Burhaniye'deki Koca Cami'de toplanan hacı adaylarına seslenen Müftü Ali Efe, hac görevinin eksiksiz olabilmesi için kurallara uyulmasını istedi. Mekke ve Medine'de kafile başkanlarının talimatlarına uyulmasını isteyen Müftü Ali Efe, hacı adaylarının beslenmelerine çok dikkat etmeleri gerektiğini de bildirdi. Seminerlerin iki hafta devam edeceğini bildiren Müftü Efe, ilçemizden bu yıl elli iki kişi hacca gidecek. Başka il ve ilçelerden gelenlerle birlikte altmış hacı adayına seminer veriyoruz. Burada her şeyi uygulamalı olarak anlatıyoruz. Hacı adaylarımıza faydalı olmaya çalışıyoruz dedi.
Farklı iki ayrı bağlama usulü söyleyeceğim. Size kolay hangisiyse onu tercih edin. Tuttunuz. İçeriye kapatıyorum. on, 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 on iki santim içeriye kapattım. Bakın. Tekrar burada zikzak çizdim. Böyle geldim. Tamam mı? Böyle geldim. Bakın.
Hacı adayları da seminerlere katılmaktan duydukları mutluluğu dile getirdiler.
Allah'ın beytini tavaf etmeye, Peygamberimize selam vermeye gideceğim. İçimden geldiği şekilde dua edeceğim orada Sefer abi. Sağ ol.
İnşallah hacıya tam tamına görevimi yapmak için hazırım. Müftü Bey anlattı bize orada yapılacakları. İnşallah faydalı faydalı olacaktır.
Hac toplantısını yaptık. Müftü Efendi hacın vazifelerini anlattı. Hac adaylarını bilgilendirdi. İlk Perşembe günü tekrar hac toplantısı yapmak üzere ayrıldık.